Endüstri inanılmaz bir hızla yükseliyor ve gelişiyor. Beraberinde üretim ve işletme maliyetlerinin hızlı yükselişi, otomasyona geçişi kaçınılmaz hale getirmektedir. Başta kaynak sektörü olmak üzere bir makine üreticisinin ana teknolojisi otomasyon sistemleridir. Temel makine kaynak otomasyon ve robotik sistemleri sektörün hızlı yükselen güçlü markasıdır. Bombeden gemiye, filtreden şaseye onlarca sektördeki yetenekli ve güçlü ürünleriyle adından söz ettiren Temel Makine Otomasyon, akılcı ürünleriyle sizin de üretim hızınızı katlayacak. Doğrusal, dairesel her türlü kaynak ve otomasyon sistemlerini üretme kabiliyetine sahip olan Temel Kaynak Otomasyon, tamamen kişiye ve sektöre özel ürünler üretmektedir. Teknoloji odaklı üretim yapan Temel Makine Otomasyon, güçlü ekibi ve tecrübesiyle sadece iç pazarda değil, yurt dışında da aranan bir marka haline gelmiştir. Temel Makine Otomasyon'un misyonu, her sektöre uygun teknolojik ürünleriyle üretim hızınızı arttırarak karlılık oranınızı yükseltmektir. Milli ve yerli bir teknoloji olan Temel Makine Otomasyon'un vizyonu, endüstrinin öncü Türk markası olarak dünyada global güç haline gelmektir. Temel Otomasyon'da hayalle başlayıp ekrandan üretime uzanan yolculukta en önemli noktaysa müşteri memnuniyeti. Satış öncesi ve satış kadar satış sonrasında da müşterinin yanında olan Temel Makine Otomasyon, servis ve yedek parça hizmeti konusunda da hassastır. Temel Makine Otomasyon'un gücü sizin gücünüzdür.
Kalite, tecrübe ile üretilir. Temel makine kaynak otomasyon ve robotik sistemleri.